Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, Arapça Hikayeler ikinci seviye dokuzuncu kitaptayız. onuncu kitapla da son bulacak. Evet, kâne hulümen rüya idi, rüyaydı. El, velhamdülillah, elhamdülillah rüyaymış diye tercüme edeceğiz. İyi ki rüyaymış, elhamdülillah rüyaymış diyeceğiz. Burada yine hela var, dikkat ediyoruz. Yazar aynı yazar. Celeset hela, hela oturdu. Ememet tilfaz, tilfaz, televizyonun önüne oturdu. Bu batıdan Arapçalaştırılmaya çalıştığı için televizyon diye de geçer. Telefi, fi ile geçer. Televizyon. Tilfaz diye de geçer. Tel, tel, tilefaz diye de geçer vesaire. Çok da önemli değil. Bu henüz maalesef tam Arapça, Arapçalaştırılamamış ve tembelliğe vurulduğu için bu şekilde kolayına e, kaçılmış bir kelime. Celeset hela emamet tilfaz. E, hela televizyonun önüne oturdu. Tüşahidü beramicel etfal. Çocuk programlarını izlemeye başladı diyeceğiz. Celeset mazi, bu muzari olduğu için. Şimdi bu virgülle beraber şöyle tamamlıyoruz. Hela televizyonun önüne oturup çocuk programlarını izlemeye başladı. En azından tercüme ederken böyle bazı püf noktaları dikkat alalım. Bu çok geldiği için, çok kullanıldığı için oturup bir şeye oturup başlamak manasına. Dolayısıyla tekrar edelim. Hela televizyonun önüne oturup e, çocuk programlarını izlemeye başladı. Fedehalet aleyhe. Dehale, e, bununla ilgili biz e, bir kelime çalışması yaparken dehaleyi yapmıştık. Onu inşallah bunun bunu paylaşırken linkin altında paylaşacağım. Orada kullanılma çeşitlerinden birisi bizim Türkçedeki mantıkla ile kullanılmaz. Eve girdi derken mesela ilel beyt denilmez. Girilen şey ev ise, şey daha doğrusu bir yer ismi ise direkt mef'ul olarak geçer. Yani fedehaletil beyte mesela, fedehaletil gurfete. Burada odaya girdiği için fedehaletil gurfete denilir. Odaya girdi. Ama birisinin yanına girmekse, bir insanın yanına ale harfi ceri kullanılır başında. O yüzden annesi kızını merak ettiği için kızının olduğu odaya giriyor. Kızının yanına geliyor gerçekten. O yüzden fedehalet aleyha diyeceğiz. Annesi ümmühe, annesi onun yanına girdi, odasına girdi. Ve galet dedi ki lekad hane, hane vakti gelmek demek. Bu özel bir fiil. Ene ve hane. Hane daha çok kullanılıyor. İleriki Arapçada ilerlettiğimiz zaman ene'nin kullanıldığı yerlerde öğreneceğiz. Ene evanül evanüt ders mesela. Ders vakti geldi. Ene evanüt ders olarak kullanılır. Hane daha çok vakti kelimesiyle kullanılır. Hane vaktün nevm. Uyku vakti geldi. Burada C kesinlikle kullanmayacağız. Fail e, zaman bildiriyorsa, vakit bildiriyorsa hane kullanacağız. C değil. E, ene kullanırsak ene evanun nevmi diyeceğiz. Ene'nin faili her zaman kendi e, şey ismidir. Evanu, ene evanu. Ene evanus salati, namaz vakti geldi gibi.
Burada şu mastar olarak göreceğiz. Yani uyuma zamanı kastediyor burada. Uykunun vakti değil, uyuma vakti geldi. E, namaz kılma vakti geldi gibi, ders çalışma vakti geldi gibi. Şurasını mastar olarak göreceğiz. Bu biraz e, ilginç bir şey. Yine de biz şöyle e, üzerini çizelim, e, boyayalım daha doğrusu, önemli olduğunu göstermek için. Bunu mümkün olduğunca böyle e, kalıpla ezberlemekte fayda var. Diğeri de demiştik ki şunu Ale ile beraber bunu ayrıca işleyeceğiz. Şey, linkten e, beraber izleyeceğiz. E, bu çalıştığımız kelime programı çok özel. Daha önce yapıldığını hiç düşünmüyorum, sanmıyorum. En azından belli başlı ana kelimelerin e, nasıl kullandığını Arapçada mantığını bilirsek bunu Arapçada el-furuk ilmi deniliyor. Ve maalesef Türkiye'de henüz bunun üzerine e, ciddi bir çalışma yok. Belki de hiçbir çalışma yok ama hani bizim bilmediğimiz belki bir çalışma vardır. Şimdilik biz ciddi bir çalışma yok, yaygın bir çalışma yok diyebiliriz. Lakat hane vaktu nevm, uyuma vakti geldi. Evet, burada Hela ne yapıyor? İsteksiz bir şekilde bakalım. Zehebet Hela ile gurfete. Hela odasına gitti. Ve hiye gayru mesruretin. Cümlenin sonu ve ve mastamir gelsin dedik. Halini bildiriyor. Giderkenki durumunu. Ve hiye gayru mesruretin. Mesrura sevinçli demekti. Gayr tersine yapıyor. Sevinçsiz, mutsuz, üzgün bir şekilde odasına gitti. Bir şekilde öyleyken gitti. Hal bildiriyordu. Ve kânet tetemenne, temenni ediyordu. Umuyordu. En takziye vakten, vakit geçirmeyi, gaza vakten, gaza dedik mef'ulü vakitle ilgili bir şey, zamanla ilgili olursa geçirmek manasına. Atvala, daha uzun vakit geçirmeyi umuyordu. Fi müşahedetil beramic, program izlemede, çocuk programlarını izlemede, televizyon programını izlemede daha uzun vakit geçirmeyi umuyordu, temenni ediyordu. Fekkerat hela, hela düşündü. En tekume, e, tekumeden sonra bir olduğu için yapmak manasını kullanacağız. Bir amelin muhifin, korkunç bir iş yapmayı, yerine getirmeyi, ona teşebbüs etmeyi düşündü. Neymiş bakalım korkunç iş? Şuradan bakıyoruz. Dehalet hela gurfeteha, hela odasına girdi. Ve hiye gâzıbetun, kızgın bir halde, kızgın bir şekilde. Ve emseket biddüme. Düme, dümyetünün çoğulu. Dümye daha çok e, insan ve hayvan suretindeki oyuncaklara denir. Daha çok da insan suretindeki e, insan suretindeki e, oyuncakları dümye denilir. Normal oyuncaklara lü'be, mesela şunlar lü'be ama şu insan suretinde olanlar dümyedir. Bu arası bunu karıştırmayacağız. Arapçada ikisi farklı. Ve emseket biddüme, e, oyuncak bebekleri tuttu. Emseke tutmak, yakalamak. El cemilete, o güzel oyuncak bebekleri e, tuttu. Elleti kânet ale seriri, yatağın üzerindeki, üzerinde olan demek çünkü. Ve fevkal hizaneti, ve dolabın üstündeki. Ve elkathe alel ardı, onları yere fırlattı, attı. Elka bırakmak, yere atmak. Sümme istelkat ale serir.
İstelka, bu da özel bir tabir. E, Türkçe'de pek kullanılmıyor. Ama Arapçada da e, Arapçamızı ilerletmek için düzgün kullanmamız gereken kelimelerden birisi. E, istelka e, sırt üstü uzanmak demek. Alesseriri yatağın üzerine sırt üstü uzandı. Burada tabi göstermiyor ama sırt uzanmayı hepimiz biliyoruz. Yani kafası yukarı, sırt üstü uzandı. Şe'arat hella. Evet, beşinci sayfaya gelmişiz. Ee, burada bırakalım. Bir sonrakinde devam edelim. Çünkü konular önemli. Not almamız gereken yerler var. Bunlara dikkat edelim inşallah.